Bulut Aslan hayır. Hayır, tehlikeli öyle değil anneciğim. Hadi tut bakayım. Aferin. Bulut Aslan bana bakar mısın? Bulut. Bulut Aslan. Ama tehlikeli şu an, ne yapıyorsun? Gel indireyim seni. Aferin. Otur. Aferin. Otur, tamam mı? İnme. Ama düşersin öyle. Ama tehlikeli. İnelim mi? Tehlikeli. Aa, kendin mi bindin? Aferin. Dikkat et. Bulut Aslan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bulut Aslan neredesin? Göremiyorum seni. Aa, buradaymış. Bulut Aslan neredesin? Aa, buradaymış. <laughs> Aa, buradaymış. Düşersin. İnelim mi? İnelim mi? İnelim mi?
İnelim.
Hadi başka bir şeye gidelim. Bakalım ne var başka.
İnelim, inelim,
İn, inelim. Tamam.